Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ad yerinizin son nasıl pro yapılır, küçültüp nasıl yapılır onu öğreteceğim. İlk buraya geliyorsunuz. Renkli falan yapmak istiyorsanız geliyorsunuz arkadaşlar. Ben tabii ki elmasım olmadığı için vermeyeceğim. Şimdi geliyorsunuz, tamam mı? Daha sonra ilk önce adınızı giriyorsunuz. Ben ilk buraya Kekstra 20 koyacağım. Kekstra 20. Tamam. Daha sonra burada şey yapıyorsunuz. Bu büyüktür mü küçüktür mü onu koyuyorsunuz. Daha sonra sup. Sup. Aa, bir dakika arkadaşlar. Şey de yapacaktım. Renkli. Ama sadece burası oluyor. Bilmiyorum yani. Ad yeri öyle görünmüyor. Çünkü 4 ve 12 ad uzunluğu yazıyor. O yüzden arkadaşlar şimdi adınızın renkli veya bir şeyler olmasını istiyorsanız ilk önce böyle şey yapıyorsunuz. Mesela sarı. Mesela sarı yapalım. İlk önce bunu yaptıktan sonra geliyorsunuz color. Yani color yazıyorsunuz. Daha sonra küçüktür yapıyorsunuz. Bundan sonra pardon, eşittir. Eşittir yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Mesela şimdi yellow. Ama İngilizce olması lazım. Yellow. Tamam. Şimdi bunu koyuyorsunuz. Pardon, değil bu. Heh. Mesela şimdi ben mesela bakın böyle oldu. Kek Stra 20. Daha sonra şey yapıyorsunuz. Böyle P oluyor direkt. Burası normalde. Ama ben size öyle küçültmeyi üstten göstereceğim. Yani siz böyle videolarda görüyorsunuz nasıl oluyor diye. İnsanlar söylemiyor, söyleyeceğim diyorlar. Ama ben burada gösteriyorum yani. Şimdi daha sonra buradan böyle bunu yapıyorsunuz. Daha sonra da pardon, O değildi bu. Heh. Daha sonra sup. Sup yazıyorsunuz. Daha sonra da artık oluyor. Mesela böyle Pro. Pro da oluyor. Mesela şey de oluyor. Boss. Boss da oluyor. Goat. Mesela Goat. Goat. Filan oluyor işte. Mesela A. A. Yanlışlıkla sildim onu. Gösterdim arkadaşlar. Mesela şimdi burayı kırmızı yapmak için mesela mavi yapacağım şimdi. Blue. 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 Bakın mesela şimdi böyle oldu. Buraya geliyorsunuz. Mesela arkadaşlar 55. Daha sonra sup yazdıktan sonra arkadaşlar bu arada sup yazdıktan sonra buranın yellow yani sarı olması için yine aynı şey yazıyorsunuz. Böyle ayıracağım ben. Tamam. Allah bir dakika. Ha, extra yellow. Tamam mı? Burayı ayırıyorsunuz. Daha sonra aynısını yazıyorsunuz. Böyle. Daha sonra color eşittir yellow. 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 Daha sonra böyle yapıyorsunuz. Daha sonra da oluyor. Ama ben Beşiktaşlıyım. O yüzden de zaten kapak <laughs> fotoğrafından herkes biliyordur. Size göstermek için yaptım yani. Ben şimdi ve geldik en güzel kısmına. Sup. Daha sonra da pro. Bakın oldu artık.
Artık istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben burayı böyle mesela bakın ben şimdi bu sup yerini sildim. Sup yeri durabilir. Dur, sup. Heh, sup. Allah sup sup. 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 Daha sonra da geliyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Daha sonra da ben burayı yeşil yapacağım. Green. X. Ra 20. Ve şimdi burayı yine şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada video biraz uzun oldu. Burayı bir de daha şey yapmak var. Sarı yap. Sarı yapmak istiyorsanız buraya bakın geliyorsunuz. Az önce yazdığım aynı şeyi yazıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Daha sonra da color yazıyorsunuz. Daha sonra eşittir. Allah nokta oldu. Eşittir yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da şey yapıyorsunuz. Yellow. Yellow. Soup. Yellow soup. Bakın arkadaşlar şimdi yellow soup. Mesela şimdi burayı sarı ya da kırmızı yapacağım. Red, red. Daha sonra burayı da neden olmadığını sorarsanız çünkü burayı koymadım. O yüzden. Yine kek Pro. Burayı da gerisi de buradan sonra Pro. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, öğrenmiş oldunuz. Ama sadece yani burası oluyor. Sadece burası oluyor arkadaşlar. Ben yapamadım. 100 elmas biriktirip yeni video daha atacağım arkadaşlar. Hafta sonu cumartesi video atacağım. Ve görüşürüz. Arkadaşlar, görüşürüz cumartesi günü. Cumartesi günü video atacağım. Bay bay.